Ajax'la Galatasaray kazanır mı?
Ben kazanacağını düşünüyorum ya.
Ben de kaybedeceğini düşünüyorum.
Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. üç bir, üç bir, iki bir kazanacağını düşünüyorum.
Ben de kaybedeceğini düşünüyorum. Bak şimdi kaybettim Perşembe gecesi. Ben Antep'e gidiyorum. Ulan fikstüre bir Galatasaray futbolcusuyuz. Gece kamptayız hocam.
K- Şu var abi.
Yorgun da gidiyorum ha.
Galatasaray Galatasaray orada, orada kaybederse burada kesin kazanır.
Cuma'yı da çöpe attın çünkü. İzinlisin.
Ama orada kazanırsa o rehavetteki Galatasaray'ın bu yılki bence en büyük sorunu rehavet. O rehavetle puan kaybı yaşayabilir.
Tamam ben bak burada beyin jimnastiği yapıyoruz. İnşallah Galatasaray kazansın, Fener kazansın, Beşiktaş kazansın. Üçü de kazansın dönsün Perşembe.
İnşallah, inşallah.
Perşembe gecesi Türkiye mutluluktan sabaha kadar uyuyamasın. İnşallah amin.
İnşallah.
Amin. Hatta kızıyorum onlara, bu durumlara getirmelerine de kızıyorum.
Tabii.
Bu bütçelerle bu Avrupa Ligi'nde şu yirmi dört takımda sürünüyoruz. Galatasaray hariç. Sürünüyoruz yani.
Maalesef.
Hani ki Galatasaray da bu duruma kendi getirdi. Yani gitti, boğazı geçti, derede boğuldu.
Tabii. Tabii.
Tamam mı?
Yani işte son maçı berabere kalmasan şu anda çıkmıştın.
He. Son maçı berabere kaldı.